Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün efsane bir handcam gameplay'imiz var. Harbiden dayı güzel bir video oldu. Şimdi zaten izleyeceksiniz. Bugün video biraz geç geldiği için bakın atacağınız like'lar çok önemli. Bak bir like abi, bir de yorum istiyorum sizlerden. Cidden çok çok önemli arkadaşlar. Handcam videoların devamı için böyle en az bir beş yüz altı yüz like'ı görelim abicim. Harbiden adamın dibisiniz. Saplarsınız yaparsınız siz, ben size güveniyorum. Kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Çok kaliteli bir şekilde Valorant Mobile videoları gelmeye devam edecek ki geliyor zaten. Akşam saatlerinde genelde saat sekiz dokuz arası yayında oluyoruz TikTok'ta. Orayı da takip etmeyen varsa takip etmeyi unutmayın kesinlikle diyorum. Hemen sizleri videoyla baş başa bırakıyorum abi. Harbiden fena oldu. Hemen geçiyoruz. Abi ben Reyna'mı çektim hemen.
他们说 我铁 石心肠，倒
Bak main'imiz Reyna. Handcam selamun aleyküm kardeşim. Dostlar bu arada handcam kalitesi tam olarak nasıl bilmiyorum şu an. İlerleyen zamanlarda bunun devamını isterseniz çok daha kaliteli yapmaya çalışacağım. Şu an elimden gelen buydu, haberiniz olsun. Ufaktan bulanık gözüküyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın şimdiden. Abi ben direkt şunları fulle körümüzü de alalım. Ülkede büyük ihtimal ilk handcam gameplay. Bu yüzden kardeşim like'ları yorumları atalım. Harbiden bak bu aralar like'lar iki gündür bir düştü. Böyle her izleyen bir like'a bassa zaten çok fazla destek olmuş oluyorsunuz. Adamın dibisiniz. Harbiden halledeceğim ben şimdi bunları. Yapıştır.
蒙蔽他们。
Nereye bakıyorsun kral?
好丢人！
Shiftleyeceğim full abi. Tamam sen de git.
你义务
Tamam diğerleri A'da. Bas abi, bas bas bas.
还剩 一 名 敌人，
Tamam bu da gitti abi. Kardeşim sonuncu adam.
好戏还在后头。
Abi mükemmeliz.
守方获胜。
Harbiden mükemmeliz. Ver direkt Vandal'ı kardeşim. Ben yine shiftle gidiyorum abi. Tamam.
可怜。
Tamam Spike burada. O da gitti. Abi çok iyiyiz.
守方获胜。
Vallahi var ya saplıyoruz. Handcam gameplay'lerin devamı için like atabilirsiniz hocam. Böyle detaylı.
得自己
Dediğim gibi şu an kalite nasıl bilmiyorum ama elimden geldiğince düzgün yapmaya çalıştım.
一定能 克服万难。
Büyük eziyetler çekiyorum yani hocam. Arka planda harbiden böyle rahat durduğuna bakmayın. Bana bayağı uğraştırdı bunu. Bunu yapmak. O yüzden haberiniz olsun yani. Devamını isterseniz like atarak, yorum atarak belli edebilirsiniz hocam bunu. Abi ben yine midden oynuyorum. Körü yapıştırıp gireceğim hocam.
偷取视野，小心 这
Oğlum öl lan. Çok güzel.
不死鸟一
Canını çekmem lazımdı da. Onun canını çekemememiz olmuyor. Keşke çekebilseydik. Neyse. Oğlum bunlar A gidiyor. Aha.
小心偷取视野。
Canı ver bana, canı ver, canı ver. Abi full shiftliyorum. Sova'yı da oradan vurmam lazım direkt. Nerede lan bu sova?
还剩一名敌人，戏还在后头。
Çok güzel oğlum, vallahi sardı ha şu anda.
守 方获胜。
Bizim adamlar da güzel oynayınca sarıyor hocam. Güzel, bayağı iyiyiz şu anda. Kardeşim handcam'in hakkını veriyoruz.
如 果你们见过人 间正那就睁大。
Siz de like'larla yorumlarla bunun hakkını verebilirsiniz. elli üç M S var ya. Şu M S olayını da bir halletsek var ya, gerisi kolay. Ben yine midden oynuyorum. Midden gitmek beni bayağı bayağı sardı bu arada. Körü havaya yapıştırıp direkt vuracağım abi. Abi.
Aim koyamadım hiç bu arada. Harbiden kör etmiş olabilirim sizi, kusura bakmayın abi. Oğlum dört sıfır oldu, ben gidene kadar bizim adamlar halletti bile harbiden.
守 方 获胜。
Elemanlar oynuyor kardeşim ciddi anlamda. Ne bileyim midden rahat rahat oynuyorum diye mid devam ediyorum.
多名敌人在中区，爆能器落在 A 区。发现
Tamam güzel. Oğlum bizimkiler ne yapıyor? Nerede bu? B'de mi? B'de olabilir mi lan? Buradan gidiyorum ama. Vallahi bizim adam vurdu.
守方获胜。
Vallahi var ya. Dehşetül vahşet oynuyor kardeşim. Bir operatör aldık mı bu arada hocam? Vallahi bir operatör geldi hocam. Bakın bunu da yükseltmedim arkadaşlar. Bunları falan yükseltmemi istiyorsanız özel olarak videosunu yaparım yükseltip. Yorumlara yazın abi, cidden fena sarıyor yani bunlarla oynamak. Operatörle de bir oynayalım. Hemen körü atıp operatörü alacağım bu arada. M S olduğu için bir tık vurmak zor olacak ama deneyeceğim abi. Oğlum ultiye öldüm ya. Kafayı yiyeceğim. Sova'nın ultisine öldüm. Helal lan. Adamlar oyun başladı başlayalı ilk defa bomba kurabildi bu arada arkadaşlar.
最后一人。
Oğlum beş bir oldu. Hayırdır, elemanlar harbiden biraz sinirlenmiş. Operatör alamıyorum. Yine deneyecektim ama şu an alamıyoruz maalesef. Şunları şöyle devam edelim. Deneyeceğim yine operatör oynamayı. Bu maç oynayamasam diğer maç yaparız.
小心这里。爆能器落在中区，
Lan oğlum onu da vuruyordum ha. Vallahi onu da vuruyordum.
获胜。
Aldık. Adamlar var ya, yargı dağıtıyoruz. Yemin ederim mükemmel oynuyoruz.
上战场，我方 赢家。
M V P'yiz hocam şu anda bu arada. Şimdi biz kuracağız Spike'ı.
我方进攻。
Vallahi beyler alın Spike'ı, siz halledin. Benim hiç Spike oynayasım yok yani, açık açık konuşayım. Mid'den oynam... Oğlum alın şu Spike'ı.
爆 能器丢下。
Mid'den oynamak o kadar sardı ki hocam. Ben mid'den mi devam etsem? Vallahi burada da mid'den oynayacağım ya galiba. Yine körümü atıp çıkıp vururum zaten. Çıkın lan. Dolanıyorum ben de abi direkt. Şuradan geçsem canım çok gider mi?
还剩一名敌人。
Abi son bir kaldı. Aldık büyük ihtimal abi burayı da. Çok güzel. Oğlum harbi ilk maç yargı dağıttık.
攻 方获胜。
Bak bu arada maçlar uzun olsun dediğiniz için şu an bir maç daha atacağım ama harbiden güzeldi bu maç. Operatör alamıyorum ya. Vandal'dan devam kardeşim. Vallahi şu kalkan bile almayacağım abi. Kör alacağım. Niye çıkmadılar lan? Oğlum ben ne oluyor? Abi aim'im kaydı anlamadığım bir şekilde. Büyük ihtimal alırız zaten. Hassasiyetleri hala tam yapmadım. Bunların videosu falan gelecek arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hepsini yapacağım. Onları ayarlayacağız yani.
Helal kardeşim. bir v bir kanka, al da şu oyunu bitirelim, diğer maça geçelim. Çok güzel hocam. Hızlı bir şekilde o zaman ikinci maçımıza geçiyoruz. Abi ben yine Reyna'yı kilitledim. Zaten main'imiz Reyna, hemen saplamaya devam edelim hocam. Hayda. Geldi yine benimki. Abi çok güzel bu ya. Harbi. Ben mid'den mi oynasam? Mid'den oynayayım ben.
Ee, şeyde buradalar buradalar.
Bir gitti. Phoenix mid'den.
Hmm, B üç kişi pushluyor.
爆能器已部署。
Lan oğlum bak işte V P N gitti ya. Arkadaşlar şanssızlığı görüyor musunuz? Yerden merden çözebileceğim mi?
A'yı bilmiyorum da B'den bütün, bütün adamları vurdum.
Aşağı var.
爆 能器已部署。
Büyük ihtimal A'lar aynen A'lar.
Aldım bunu.
Site var. Alın silahını abi, gidelim A'ya pushlayalım.
Haydi lan oğlum. Sonradan geldim, alırız bu eli.
Atladım ben.
最后一人，
Aa Killjoy al.
还剩一名。
Abi harbi yapacak hiçbir şey yok yani.
挽狂澜。
Sage nerede lan?
Bizim şansımız ya. Sage de öldü bombaya yakın bir yerdeyim.
Bir operatör deniyorum ben. Mid'den oynayacağım. Arkadaşlar bakın bunu da basıp belki videosunu yaparım. Yani son seviye bilmiyorum. O yüzden yorumlara yazarsınız zaten.
Bende var abi.
Son seviye mi sende bu?
Tutabilir misin? Aynen.
Yaparız. Oğlum çok iyi bu. Basılmamış hali bile çok iyi anasını satayım.
Onun Vandal'la ben hastayım abi. Oyundaki en iyi Vandal ben.
Hmm, aynen. Vandal da çok iyi.
爆能器落在 B 区。
A boş.
B var mı? Var, B geliyorlar.
B de boş sanırım. Ben bir arkalayacağım onları.
Lazım önlerine çıkmayayım. Biri vurdum.
Önün temiz abi.
爆能器 落在B 区，还剩一名敌人。
İki gitti. Üç gitti. Neler yapıyorum lan? Oğlum ben operatör...
守方获胜。
Kardeşim saatten sonra operatörcüyüz. Harbiden güzel oynadık burayı, tamam.
Abi ben Vandal.
Kalkan alayım. Ben yine şeyden gideceğim. Mid'den gideceğim. Olmazsa dönerim direkt.
Abi arkana bak. O da
Oğlum bu G G miyim?
Sağ bir aldım onu.
Tamam.
Kör attım sana.
Arkalarından dolanıyorum.
Kör mü?
Da burada temiz. Dönelim. Ananı.
Efendim. Geliyorum.
爆能器已部署。
Arkaladım onları.
Lan mermi bitmiş. Vurdun onu bu arada, helal. Phoenix kaldı. Bundan dolanacağım da süre...
Bombayı kurmuyor. Aşağıdan bilmiyorum. Aşağıda adam.
Tamam abi güzel, çok iyi.
Allah.
Arkadaşlar O P demem valla. Elimden düşmediği sürece bırakma. A oynuyorum bu sefer beyler. Beyler diyorum amanım, Çinliler beni anlıyor sanki. Gerçi sesim de kapalı.
Yok boş ver.
Dönüyorum abi direkt ben arkadan. Mid mi var, neresi?
Aynen mid de seksen altı yedi ya. Body tek atmış.
Tabancayla vursaydı abi.
Abi ben G G'yim. Dayı nereye açtın onu amına? Hayır onu B'de site'da açmak yerine bu, ad- bu adam niye burada açtı? Kafayı yiyeceğim bridge ya.
Geliyor.
Abi adam bu arada site'da açabilirdi o ulti ya. Boş yere üç iki oldu. Hocam ben Vandal'ımı bir alayım.
Ali abi sesim geliyor mu?
Geliyor.
爆能器落在中区。
Ay görmeden. Ah, diğer taraf geldi. Reyna'yı aldım ama rahat olun. Alırsınız burayı. Bir tane midde var. O taraf değil. Önüne çıkacak. Yani en son oradaydı, bilmiyorum gerçi şu an nerede de.
爆能器落在中区，还剩一名敌人，最后一人。
Helal.
Ananı avradını.
Helal lan. Çok iyi.
一晚
Birazcık Vandal oynayalım. Operatörle ben yapmam gerekeni yaptım bu videoda, yeter. Abi ya üç full B beyler. Helal.
爆能器已部署，最后一人。
Aa.
Ah be, olur olur, tamam sorun değil. Cypher ne yapacak acaba, çok merak ediyorum. Allah aşkına beni göt et Cypher ya. Lütfen vur şu adamları hadi. Şaşırtın lan bir kere de. Oo kral.
<laughs>
攻方获胜。
Kral ya.
Gözü kapalı.
<laughs> Abi şu Spike bir bize geçsin bakalım.
我 方进攻。
Bulma süresi de.
Döneriz değil mi bu tur? Ya Allah'ım.
Öl lan.
还剩一
Bana da Heaven'dan gelecek gibi duruyor da.
Orada var.
Heaven abi vurun şu adamı lütfen yani. Bir zahmet beyler. Tamam güzel.
攻方获
dört dört ha, güzel gidiyor başa baş. Hay bombanızı şey.
Şu duvarını ya.
Buzunuza. Heaven'dan dolanacağım ama inşallah şu abi. Mid'den geldi. Killjoy'u vurdum, mid'den geldi. Helal. Büyük ihtimal onlar da buraya dolanıyor olabilir.
Ya timing'e bak ya.
Ah be.
Zombi yedim.
Ya hocam macera arama be.
Şimdi e, Jet'in bıçağı var benim dükkanda, güzel mi? Öldü ya.
Ey İzzet senin. Biliyordum öleceğini. Abi bak dediğim gibi facecam şey facecam diyorum. Handcam nasıl görünüyor bilmiyorum ama diğer videolarda düzeltmeye çalışırım. Eğer devamını isterseniz. Şu an harbiden nasıl göründüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Ben ne alayım? Şunu alayım. Bir gitti midden.
还剩一名敌。
Reyna gitti.
Büyük ihtimal senin önüne bir yere çıkabilir.
爆能器已部署。
Aynen.
Helal, çok iyi. Maçı aldık ya büyük ihtimal. Bizimkiler satmazsa saçma sapan.
Ananı avradım.
Lan ölün. Lan abi ultiyi atacağım yere ya.
Lan yüz otuz.
Herhalde alırlar. Çok güzel.
Ee, burası boş. Jet yukarıdan bakıyor. Sol boş. Sol var bir de.
Jet bayağı az can. Tamam, Jet gitti. Sage var orada bir tane.
爆能器落在 B 区。
Sage de gitti. Lan.
爆能器已部署。
Yat oğlum aşağı, delirtme beni ya. Çok güzel abi, çok güzel. Bizim de Cypher'la Breach satmazsa dönmez herhalde. Oyun onlara kalmaması lazım.
多名敌人在别挡我的路！啊，你们快跑吧！
Var beyler.
Sayda girdik de diğerleri gelmiyor.
Mid'e aldım Killjoy'u. Oluyor lan. Çok güzel abi.
Of, çok iyi komple.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harbiden sardı. Dostlar video bu şekildeydi. Dediğim gibi handcam biraz garip. Bak şu tripodla tutturdum arkaya ama biraz sıkıntıydı hani ne bileyim. Telefonun kendisi sıkıntı abi. Dokunmatiği falan çalışmıyor. Mouse'la hallettim her şeyi. Bir ufak bedel ödedik ama videonun montajı geç gelebilir dediğim gibi. Bak şu, şunu da almaya çalıştım kaydı. Umarım düzgün çekebilmiştir. Yani montajda elimden geldiğince düzgün koymaya çalışacağım her şeyi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İçerik fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Discord'a gelip oradaki içerik fikire de belirtebilirsiniz hocam. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.